Merhaba arkadaşlar, ben Kumru. Kanalıma hoş geldiniz. Malzeme listemiz açıklama kısmında yazıyor olacak. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, profiterolümüze ilk önce kremamızı yapmaktan başlayacağız. Buradaki nişastamızı tenceremize alıyoruz. Unumuzu tenceremize alıyoruz. Şekerimizi de tenceremize alalım. Şimdi yavaş yavaş sütümüzü ilave ederek güzelce çırpıyoruz ve kıvam alana kadar iyice pişiriyoruz. Kıvamı görüyorsunuz. Aşırı kıvamlı gelirse azıcık daha bir süt ekleyerek o kıvamı inceltebilirsiniz. Şimdi ben bunu başka bir kaba çabuk soğusun diye alacağım. Üzerinde kabuk bağlamaması için tamamen üzerine değ-, değecek şekilde streç film saracağım. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosumuzu yapıyoruz. Burada kakaomuz var. Tenceremize alalım. Nişastamız var. Onu da alalım. Şekerimizi de ekliyoruz. Sütümüzü yavaş yavaş karıştırarak güzelce çırpıyoruz ilk önce. Şöyle. Tortu kalmaması için ben bu şekilde yapıyorum. Azıcık sütü koyuyorum. Güzelce çırpıyorum. Tortu kalmadığına emin olduktan sonra da bütün sütümü ekleyip pişiriyorum. Kıvamı da şöyle hafif akışkan. O koyulaşacak arkadaşlar. Sakın aldanıp içine ekstradan ne bileyim bir un, nişasta eklemeyin. Hatta belki, e, kaşık ölçülerimizden biraz daha koyu olabilir. O zaman soğuduktan sonra, ama bu. Soğuduktan sonra azıcık sütle açabilirsiniz. Neyse, asıl konumuza dönelim. Ocağımın altını kapattım. Ocağımın altını kapattıktan sonra şurada benim bitter çikolatam var. Daha bereketli olduğu için ben bitter çikolata kullanmayı tercih ediyorum. Çikolatamı ekledim. Şimdi eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Zaten sosumuz sıcak olduğu için çabucak eriyor. Sosumuz da hazır ama sosumuz soğuyana kadar sık sık karıştırmayı lütfen unutmayalım. Kabuk bağlayıp da karıştırdıktan sonra inanın bana çok kötü oluyor. Yani tat olarak değil ama görüntü olarak pütür pütür kalıyor, hoş olmuyor. Eğer öyle bir şey başınıza gelirse de, e, mikserle çırparak bunu düzeltebilirsiniz. Evet, bakın gayet güzelce eridi çikolata. Hiç çikolata kalmadı. Kıvamı gayet güzel. Evet, sıra geldi şimdi en son bunların soğuması gerektiği için ben en sona her zaman hamurumu bırakıyorum. Sık sık karıştırışına yarım paket margarinim vardı. Şimdi onu tencereme alıyorum.
Üzerine de kaynar bir su bardağı suyumu ekliyorum. Sıcakmış da. Bir fiske tuz atıyorum şöyle. Bir fiske de şeker atıyorum. Şimdi bu ikisini güzelce kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, yağım eridi. Ocağımın altı hala kısık ama açık. Şimdi unumu içine ekliyorum. Ve kendini toparlayana kadar güzelce karıştırarak pişiriyorum.
Zaten çabuk toparlıyor. Pişirdikten sonra ılıyana kadar beklememiz gerekli.
Hamurumuz toparlandı ama işimiz bitmiş değil. Şimdi hamurumuzun altını kapatıyorum ve ara ara karıştırarak soğutuyorum. Oda ısısına geldikten sonra yumurtalarımızı teker teker ilave ederek çırpacağız. Şimdi biz bekleme aşamasına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ocakla artık tamamen işimiz bitti. Son aşamalarını yapıyoruz. Hamurum soğudu. Şimdi yumurtalarımı içine tek tek kırıp çırparak ilave edeceğim. Bu aşamayı hızlandıracağım. Kimseyi de sıkmak istemiyorum. Hadi bakalım geçelim şimdi. Genelde şu cıvıklığı gördüğünüzde biliyorum eyvah olmadı tutmadı bir sıkıntı var falan diye düşüneceksiniz. Ama olması gereken kıvam tam olarak bu. Yani ben normalde daha böyle küçük küçük, e, seviyorum profiterolü. Ama bugün vaktim artık kısıtlı. Biraz daha elimi hızlı tutmam gerekiyor. O yüzden daha büyük büyük yapacağım. Şimdi şuraya koyayım, temizdi nasıl olsa. Şunu da alalım. Birkaç tanesini beraber yapalım. Birkaç tane daha. Evet arkadaşlar, küçük yapmak istiyorsanız bir tane örnek gösteriyorum. Şöyle tatlı kaşığının yarısı kadar yeterli oluyor. Şöyle bir tane minik yapalım. Normalde ben böyle böyle yapıyorum. Küçük küçük daha çok seviyorum. Ama dediğim gibi bugün vaktim kısıtlı. Bugün daha kocaman kocaman yapmayı düşünüyorum. Şöyle daha büyük büyük ve bu şekilde yapıp bitireceğim. Evet, bu şekilde de dizip bitireceğim. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına verip güzelce pişireceğim. O aşamayı da göstereceğim tekrardan. Ama ben şimdi hızlandırmaya alıyorum ve devam ediyorum.
Selam arkadaşlar, profiterollerimiz artık tamamen soğudular da. Şimdi diyeceksiniz ki içlerine nasıl koyuyoruz? Şöyle çatlak olan kenarları var zaten. O kısımlarından şöyle hafif aralıyoruz. Eğer ki sıkma torbanız yoksa tabii bu. Şöyle ben dibinde kalanlardan bir tane göstermelik şöyle hemen. Bol krema alıyoruz çünkü kremamız fazla fazla yeter. Bol bol doldurun içlerine alıyoruz. Zaten bu kenarlardan gözükmesi aslında çok da bir şey ifade etmiyor. Çünkü üstüne çikolata sosu geldiği için kapanıyor. Evet arkadaşlar, benim elimde şöyle bir aparatım vardı. Aslında sıkma torbamın ucunu uç olsaydı onunla çok daha kolay ve rahat olurdu. Bu küçük olduğu için çabuk bitiyor. Neyse. Şöyle sivri bir ucu var. Şimdi bu profiterollerimin herhangi bir tarafından batırıyorum. Ve şöyle güzelce içi dolana kadar sıkıyorum. Zaten o doluyor ve kendisi çıkıyor şöyle. Evet arkadaşlar, artık tatlım hazır. Şimdi çikolata sosunu şöyle üstlerine gezdiriyorum. Ben çikolata sosunu öyle çok aşırı cıvık ya da aşırı aşırı koyu sevmiyorum. O yüzden böyle. Evet arkadaşlar, şöyle buraya da üçer tane ayırdım. Profiterollerimden içini doldurdum tabii ki. Şöyle. Şimdi dediğim gibi ben profiterollerimin gözükmesini istediğim için çok fazla çikolata sosu dökmeyeceğim üstlerine. Yine birazcık gözüksünler. Normalde ben çikolata sosunu çok sevdiğim için böyle full görünmeyecek kadar çikolata sosuna boğabiliyorum. Siz isteğiniz gibi şöyle.
Videomu beğenmeyi, yorumlara bir kalp bırakmayı ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.